Esrarengiz Kasaba.
Yılbaşı alışverişini önceden yapmayı seviyorum. O mevsimin ruhunu yansıtan bir şeyleriniz var mı acaba?
Aa, kristallere ne dersiniz?
<laughs> Daha çok kırık cama benziyorlar.
Nesin sen, polis falan mı?
Oo, şu yeni şeyler de nedir?
Stan amca?
Lokantaya gidebilir miyiz? Biz çok acıktık.
Acıktık.
Hoba!
Aa, oba, oba, oba.
Oba! Oba! Oba!
Evet tabii. Şu çılgın kararını verir vermez gideriz.
Ee, acaba bunun başka bir hayvanlı olanı var mı?
Sana uyarsa onu içeri kilitlemek bana da uyar.
Puma tişörtü, panter tişörtü, puma tişörtü, panter tişörtü, puma tişörtü, panter tişörtü.
Kahve, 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 kahve.
Öt, öt, öt.
Hadi, hadi, hadi. Yuhu, evet harika.
Tembel Susan. İşte benim güneş ışığım. Dün nerelerdeydin?
Bana otobüs çarptı.
<laughs> Çok komikmiş.
Evet öyle. <laughs>
Yarım tabak sipariş verebiliyoruz değil mi?
Belki göz kırpma.
Harika. Hepimize birer yarım tabak yedi numara. Hanımlar için bedava salata, çocuklar için küçük ketçap tabağından.
Ama Stan amca ben krep istiyorum.
Bugünün modası şu hamur işlerinden mi? Ah, ne yani, para mı basıyorum? Takır takır.
Ya.
Erkekliğinizi test edin ve bedava krep kazanın. Merak etmeyin, krepler benden. Şu erkeklik testini geçip onları kazanacağım.
Erkeklik testini mi?
Geçmek mi?
<laughs> Ne dedi? <laughs> Ne dedi bu? <laughs> Ne dedi? <laughs> Şuna bak.
Ne dedim? Komik olan nedir?
Ay alınma ama Dipper, sen pek erkeksi değilsin yani. Adamsı yani. <laughs>
Hey, ben çok erkeksi yani adamsı her ne dediysen ondanım.
Bak, kabul et evlat. Bebek bezi gibi kokan kasların var senin. Ve salı günü olan olayı da unutma.
Disko kızı buraya geliyor. O kız sensin. İçeri gelme, içeri gelme.
Kızların dinlediği İzlanda pop grubu Babba'yı mı dinliyordun sen?
Hayır, <laughs> dinlemiyordum. Bu önemli değil. Hadi ama ben çok erkeksiyim. Şu göğüs kıllarımı gördünüz mü? Baksanıza.
Kapa şunu, kapa şunu.
Aa, çok parlak gözlerim. Hayır, hayır. Oh, oh.
Aa, olamaz.
<laughs>
Peki, inancı az olan ailem. Sözlerinizi yutmaya hazır olun. Ve bir tabak leziz krepi de tabii. Tamam Dipper. Şu erkek işini erkekçe halletme zamanı.